Herkese merhabalar. Evde kaldığımız bugünlerde nasıl formda kalırız, hangi hareketleri evde uygulayabiliriz diye birkaç tane hareket göstereceğim size. Ben hareketleri kısa kısa göstereceğim. Siz bunları 2 set 15 tekrar olarak yapabilirsiniz. Set aralarında da 10-15 saniye dinlenebiliriz. Öncelikli olarak birkaç tane ısınma hareketleriyle başlayalım. Daha sonra bugünkü çalışmamız bacak ve kalçaya yönelik olacak. Evet, bacaklarımızı açtık. Önce derin bir nefes alıyoruz ve nefes verdim. Dediğim gibi ben kısa kısa göstereceğim. Siz bunları 15'er tekrar yapabilirsiniz. Önce biraz ısınıyoruz esnetme hareketleriyle. Evet, öne uzan. Omuzlar öne doğru çeviriyoruz. Ters yön geriye. Ve eller belde, bacakları ısındırdık. Evet, salla kolları, bacakları. İlk hareketimizle başlıyoruz. İç bacak çalışacak. Açtık bacakları, içe çevir, sırt dik, baş karşıya bakıyor. Nefes al, yukarıda nefes ver. Sık kalçanı yukarıya doğru iktir. Ben size kısa kısa göstereceğim. Siz 2 set 15 tekrar olarak yapabilirsiniz. Birinci hareketimiz bu. Daha sonra sırt üstü yere yatıyoruz. Ayaklar tabletop pozisyonunda. Parmak uçlarım karşıya bakıyor. Yine iç bacak çalışacak. Nefes al, ver. Nefes al, ver kapatırken. Bir diğer hareketimiz kalça. Ayak tabanlarım yerde. Kalçayı yukarıya doğru sıkarken yukarıda nefes ver. Aşağıda nefes al. Yukarıda nefes ver. Burundan nefes al. Yukarıda ağızdan nefes veriyorum. Yavaşça bıraktık. Yine bacak hareketleriyle devam ediyoruz. Bank pozisyonuna geldim. Bir ayağımı geriye doğru uzattım. Ayak parmak ucum pointte. Kalça hizasına kadar bacağını kaldır. Yukarıda nefes ver. Bu hareketi de 15 sağ ayak ve 15 sol ayakla devam ediyoruz. Evet, tekrar bacak değiştirdik. Bu sefer dizimi göğsüme doğru çekiyorum. Uzatırken nefes ver. Ve sonra diğer bacak. Evet. Şimdi tekrar bacağımı uzattım. Ayak parmak ucum karşıya bakıyor. Arka bacak çalışacak. Bük, bük, aç. 2 set 15 tekrar. Set aralarında 10-15 saniye dinleniyoruz.
Evet, son bir bacak hareketi daha yapalım. Evet, dizin bükülü, göğsüne çek, yukarıda nefes ver. Nefes aldım. Yukarıda nefes veriyorum. Ve bıraktık, diğer bacak. Yukarıda yine nefes ver. Evet, yavaşça bıraktık. Kendim geriye doğru esnetiyorum. Yavaşça ayağa doğru kalktık. Yine başlangıçtaki gibi sonda da esnetme gerdirme hareketleriyle bitirebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.